Ay çok sağ ol Gülendam, ilaç gibi geldi vallahi.
Afiyet olsun ablam.
İso ne yaptı bugün?
Hiç vallahi ne yapsın? Yedi, içti, kaka etti, uyudu. Hiç ağlamadı da sen merak etme.
Aferin ona. Gülendam sen de çıkabilirsin.
Çalışacaksan falan kalayım ben.
Yok yok, ben de erken yatacağım bugün.
Ha. İyi. Ha. Bu ne ki? Ablam bu ne? Yeni elbise mi aldın?
Elbise değil o Gülendam. Koy onun yerine.
Ablam bu ne?
Ay neye benziyor Gülendam?
Ay demek gerçekler ortaya çıkınca sen de Can abimle evleniyor. Rabbime şükürler olsun. Sesimi duydu.
Ay ne canı Gülendam, ne canı, delirtme beni şimdi. Murat'la evleniyorum ya ben.
Ne?
Ne ney? Murat'la evleniyorum ya. Lütfen yaz aklına şunu artık.
Ha, ben de sandım ki Elif Hanım'ın yalanı ortaya çıkınca sen de Can abimle kavuşursun. Demek ki öyle değil.
Ne canı Gülendam, can man yok.
Hadi iyi akşamlar ablam, görüşürüz.
İyi akşamlar.